kötü, bir iyi bir kötü gidiyoruz galiba. TAV Havalimanları sormuşlar.
Evet, bugün akşam saat yedide de Sami Bey vardı, e, Bloomberg'de. E, o kendisi şeyde yayın, e, TAV'la ilgili yaklaşık kırk kırk beş dakika yayın yaptı. Bu arada yatırımcıları varsa, e, o yayına da bir göz atabilirler. E, TAV beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi gerçekten ve, e, açıkladığı bilançoda beklentilerin üzerindeydi. bir nokta altı milyara yakın elde ettikleri kar piyasanın bir nokta dört milyarlık beklentilerini aştı. E, keza FAVÖK tarafıyla Ciro tarafında da beklentilerin hafif üzerinde rakamlar gördük.
Hı hı.
E, ya havacılık bizim bu yılki zaten ilk günden beri neredeyse gözdelerimizden, gözde sektörlerimizden biriydi. Hatta Rusya-Ukrayna savaşının olduğu ve havacılığın çok sert negatif ayrıştığı günlerde dahi biz, e, burada Rusya-Ukrayna etkisinin çok az olduğunu, e, dolayısıyla bizim havacılığımıza bir zarar getirmeyeceğini defalarca söylemiştik. Nitekim de günün sonunda geldiğimiz noktada rakamlar, yolcu sayıları, e, hizmet verilen, e, uçuş sayıları bize bunu gösteriyor. Ve Rusya-Ukrayna savaşı geçtiğim zarar vermeyi fayda sağlar nitelikte de bir sonuca getirdi. Çünkü Rusya'dan kaçmak isteyenler için, e, Antalya, Alanya bölgesi, e, ki sen çok daha iyi bilirsin, e, bir kaçış noktası haline geldi.
Hı hı.
İkincisi Avrupalı, e, turist için de Avrupa'daki yüksek enerji fiyatlarından kaçmak için, e, bir destinasyon haline geldi bizim güney sahillerimiz. Dolayısıyla, e, biz savaştan zarar görmesini, yani bir kısım savaştan zarar görmesini beklerken havacılığın tam aksine biz fayda sağlayan bir duruma geldik. E, zaten T L'nin mevcut seyri ve buradaki oldukça düşük performans, e, bizi çok ucuz kılıyordu. Bir de üzerine bunlar yaşanınca, e, oradaki hayat pahalılaşınca biz zaten ucuzduk, orası da pahalılaştı. Göreceli olarak daha da ucuz hale geldik Avrupalı için. İngilizler ve Almanlar bu yıl gerçekten akın ettiler. Yani evet, Rusya Ukrayna'dan nette, e, turist kaybımız olabilir. Ama bunun çok daha fazlasını biz Avrupalı'dan, özellikle İngiltere ve İngiliz ve Almanlardan aldık. Ve onların, e, harcama miktarları Ruslara ve Ukraynalılara göre çok daha yüksek. Yani onların yanında getirdiği döviz, onların burada harcadığı döviz Ruslara göre, Ukraynalılara göre daha yüksek. O yüzden, e, çok iyi bir turizm sezonu geçirdi Türkiye, e, iki bin yirmi ikide ve iki bin yirmi üçte de bunun bozulmasını açıkçası beklemiyoruz. Yani, e, çünkü Türkiye hala ucuz bir bölge olarak kalmaya devam edecek. Hala bu enerji krizini kolay atlatabilecek ülkelerden bir tanesi, e, olacak. E, havacılık tarafında da gerçekten çok, e, yani bir dünya markamız var zaten, Türk Hava Yolları. E, TAV Havalimanları da gerçekten burada, e, işini çok iyi yapan şirketlerden bir tanesi. E, güney sahillerimizdeki havalimanları da onlara emanet. Yani Antalya'sı, e, diğer tarafta Milas'ı ya da işte İzmir'i vesaire hep TAV'ın kontrolünde olan havalimanları. E, dolayısıyla burada potansiyelin hala devam ettiğini düşünüyoruz. Bilanço sonrasında bir miktar kar satışı gördük. E, bir miktar aşağı gelmişti ama yeniden bilanço öncesi seviyelerin üzerine e, geldi TAV Havalimanları. Hala e, beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim havacılık anlamında.